Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bütün hayvanlarım diye bir, bir video çekiyorum. Evet, e, şimdi hayvanlarımı gösterebilirim. E, şöyle çok beğendiğim bir tane kedim var. En sevdiğim kedim denilebilir. Evet, şöyle göstereyim. Bunu akrilik boyalarla boyadık böyle. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir zebram var. Ama biraz kara. Evet. Böyle. Öbürüne geçebiliriz. Şöyle bir ayım var. Bu da her zamanki ortası görünebilen ayılardan. Evet, öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir eşeğim var. Akrilik boyayla ben boyadım ama şuralarını ben boyamadım kendiliğinden. Yoksa buralarını falan da boyardım. Evet arkadaşlar, işte böyle. Şimdi sıradakine geçelim. Bunun da ayakları kopmuştu. Ayaklarını kilden yaptım. Ee, yakında boyayacağım. Kuruyunca. Evet, sıradakine geçeceğim. Evet. Şimdiki bu. Böyle sarı bir tane köpek. Çok tatlı. Evet, sıradakine geçelim. O eşek gibi diğer yerlerde boyanmamış bir tane su aygırı. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir tane dinozor. Kafası dönebiliyor. Göstereyim. Evet. Altı böyle. Sıradakine geçelim. Şöyle bir dinozor. Mor. Arası siyah. Şuraları siyah. Şuraları da azıcık mor. Evet. Öbürüne geçelim. Şöyle yine bir köpek. Akrilik boyayla boyadığım. Kahverengi. Evet, sıradakine geçebilirim. Şöyle yine kahverengi minik kahve adında bir köpek. Çok tatlı. Evet, sıradakine geçebiliriz. Bir tane inek şöyle akrilik boyayla boyadım. Şuralarını çıkmıştı hep. Gözlerini falan da yaptım. Sıradakine, sıradakine geçelim. Şimdi yine bir inek. Bunu da ben boyadım. Şöyle göstereyim. Bu da daha deminki gibi. Gözlerini ben boyadım. Benekleri de çıkmıştı. Ben boyadım. Sıradakine geçebiliriz. Şöyle latte, latte adında bir köpek. Çok tatlı. Şuralarında akrilik boyayla boyadım.
Evet, sıradakine geçelim. Şöyle Latte adındaki köpeğin annesi. Bu da güzel. Evet, öbürüne geçebiliriz. Evet, Latte adındaki köpeğin babası. Şöyle. Evet, öbürüne geçelim. Şöyle bir eşeğim var arkadaşlar. Tatlı mı tatlı. Yani tatlı değil de. Yani eşek. Evet. Sıradakine geçelim. Şöyle bir tane hayvanım var. Cita. Çok güzel. Evet, öbürüne geçelim. Yine bir tane dinozor. Şöyle. Çok güzel. Bir dakika arkadaşlar. Bir de şu var. Onun aynı türünden. Evet. Sıradakine geçebiliriz. Bunların ikisini de alalım. Şöyle bir dinozor var. Ben boyadım akrilik boyayla. Evet, sıradakine geçebiliriz. Ukalemun. Çok güzel. Çok tatlı. Şöyle göstereyim. Sarı renkli. Şuralarında çizgileri var. Evet, öbürüne geçebilirim. Şöyle bir tane hayvanım var. Çok güzel. Evet. Öbürüne geçelim. Şöyle bir tane inek midir nedir? Bir tane hayvanım var. Şöyle. Sıradakine geçelim. Neden çıkartmadım? En sevdiğim yavru hayvanım. İşte çok tatlı arkadaşlar. Bunu da şey Daxtil'le boyadım. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir tavşan var. Bunun buralarını da Daxtil'le boyadım. Gözlerini keçeli kalemle boyadım. Ama şu beyazlıklarını Daxtil'le. Sıradakine geçelim. Hem arkadaşlar buralarını falan da tahta kalemle boyadım. Evet, sıradakine geçebiliriz. Şöyle bir yılan. Göstereyim şöyle. Dili var. Evet, altı böyle. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir tane atım var. Evet, böyle. Öbürüne geçebiliriz sıradaki. Şöyle bir tane dinozorum var. Turunculu. Şuraları da yeşil. <coughs> Öbürüne geçelim. Şöyle bir tane daha dinozorumuz var.
Göstereyim, altı beyaz. Bu da ortası açılabilenlerden. Sıradakine geçebiliriz. Şöyle beyaz bir kedi. Ee, şöyle bunun bir tane dahası var, siyah. Evet. Sıradakine geçelim. İşte onun diğeri. Patilerini yaptım akrilik boyayla. Kendisini de akrilik boyayla boyadım. Evet. Şöyle gözleri böyle siyah. Burnunda da pembelik var. Şu şeylerinde de, kulaklarında da. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle küçük bir maymunum var. Çok tatlı. Şuralarını ojeyle boyamıştım. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir aslanım vardı. Kilden yapmıştım ve bacakları koptu. Çok kötü oldu. Artık bu çöplük olabilir. Neyse, sıradakine geçelim. O şurasında yeşil olan ve turuncu renkte olan dinozorun şeyi serisinden çıkan bir dinozor daha. Evet, böyle. Sıradakine geçelim. Şöyle bir tane koç. Evet. Böyle gözlerini falan ben yaptım. Akrilik boyayla boyadım ben. Sarıydı normalde. Akrilik boyayla beyazı boyadım. Aslında azıcık sarılı belli oluyor. Evet, şimdi sıradakine geçebilirim. Maximin diye bir aslan. Bunu da şuralarına çil yaptım. Şuralarını tırnak çıkartmasıyla süsledim. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir at. Üzerinde de insan var. Bunu çok küçükken almışım. Hala duruyor. O yüzden hayvan olarak kullanıyorum. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir tane hayvanım var. Ben boyadım. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi sıradakine geçelim. Şöyle bir tane sincap var. Çok tombul. Çok tatlı. İsmi Fındık Sever. <laughs> Çok tatlı. Evet, öbürüne geçelim. Şöyle Çilek adında bir tane kedi var. Göstereyim şöyle. Pembe gözünde ben şey yaptım. Tırmık olsun diye. Şöyle lastikten de bir tane kıyafet yaptım. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir tane dinozorum daha var. <laughs> Çoğu dinozorum yeşil tabii. Evet. Şuralarında kırmızılık var. Buralarında da var. Burası böyle yelpaze gibi. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir tane kurbağa var. Bunu da çok küçükken almışım. Daha deminki at gibi.
Bayağı küçükken almışım yani. Şimdi sıradakine geçelim. Şöyle bir tane köpeğim de var. Bunu da çok küçükken almışım. Çok tatlı bence. Bunun ismi de Sütlü Kahve. Bunu da çok küçükken almışım. Şöyle ahtapot. Bayağı küçükken almışım. Şurada vidası var. Burası siyah, burası beyaz, burası kırmızı. Yani kendisi yeşil. Evet, sıradakine. Gerçi daha kalmadı. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.